Eğer her ikisi birden olamıyorsan, sevilmektense korkulmak daha iyidir. Niccolo Machiavelli. İyiliğin seni koruyan bir zırh değil de zayıf bir kabuk haline geldiğini hiç düşündün mü? Bu video, Niccolo Machiavelli'nin yüzyıllar öncesinden gelen stratejik öğretilerinden ilham alınarak hazırlandı ve tam da bu sorunun cevabını arıyor. Ne kadar nazikçe yaklaşsan, o kadar görünmez oluyorsun. Ne kadar memnun etmeye çaba harcasan, o kadar kolay test ediliyor, o kadar rahatça kullanılıyorsun. Belki kelimelere dökemezsin. Ama bedenin her seferinde alttan almanın gerginliğini, sözcüklerinin boğazında düğümlenişini ve sesinin boşluğa karıştığını hissediyor. Çatışmadan kaçındığın her anda manipülatif, soğuk ve hatta zalim insanlar saygı görüyor. Ne büyük bir çelişki değil mi? Ama burada bir tesadüf yok. Machiavelli, her ikisi de olamadığında korkulmak, sevilmekten üstündür derken, aslında insan zihninin vaatlere değil, sınırlarınıza saygı duyduğunu öngörmüştü. Dünya, içtenlikle uzattığın eli değil, sağlam bir duruşla çizdiğin sınırı kabul eder. İyi niyetli biri olmak değerli bir erdemdir. Ama saygıyı empoze edecek gücü taşımazsa bu erdem yıpranır, erir ve sonunda istismara davetiye çıkarır. Düşünsene, nezaketin savunmasızlıktan başka bir şey değilse, o zaman köpek balıkları nasıl koklayacak? Belki şu anda tam da bu çıkmazdasın. Görmezden gelinmekten, fedakarlık yapmaktan, hep arka planda kalmaktan yoruldun. Nefret ettiğim biri olmadan nasıl saygı görebilirim? Özümü koruyarak nasıl güç gösterebilirim diye soruyorsun. İşte bu videoda Machiavelli'nin keskin aklıyla bir yol haritası çizeceğiz ve nazik kalırken sınırlarını nasıl demirleyeceğini öğreneceksin. Bu video tam da senin için hazırlandı. Nezaketin tek başına seni korumayacağı illüzyonunun perdelerini aralayacağız. Psikolojinin korku, saygı ve otorite dinamiklerini nasıl tanımladığını derinlemesine irdeleyeceğiz. Ardından Machiavelli'nin keskin zekasıyla varlığını öyle bir güce dönüştürmeyi öğreneceksin ki, kimse seni hafife almaya cesaret edemeyecek. Çünkü gerçek hayatta sınır koymayanlar kendilerini uçurumun kenarında bulur. Artık aynaya bakma ve neden defalarca göz ardı edildiğini anlama zamanı.
Hazırsan izlemeye devam et. Bir sonraki adım kendini konumlandırma biçimini kökten değiştirebilir. Nezaket tek başına bir zırh görevi görmez. İnsanlar nazik sözlerden ziyade o sözlerin ardındaki güce ve kararlılığa saygı duyarlar. Sadece iyi olmak yeterli yanılgısına düştüğünde, değerin sanki fedakarlıkla, çatışmadan kaçınmakla veya sıcacık bir tebessümle ölçülüyormuş gibi gelir. Oysa insan beyni böyle işlemez. Saygı, samimi niyetlerden değil, algılanan otoriteden doğar. Ve bu otorite yalnızca dik bir duruş, sarsılmaz bir özgüven ve evet, gerektiğinde hafifçe titreten bir korku dengesiyle inşa edilir. Psikoloji yıllardır gösteriyor ki, net sınırlar çizildiğinde, kendinden emin bir tonda konuşulduğunda ve taciz edici durumlarda geri adım atmaktan çekinilmediğinde zihin bu mesajı buraya kadar diye kodluyor. Karşı taraf seninle o çizgiyi geçmeye kalkarsa tıpkı elektrikli bir çitin üzerinden atlamaya çalışmak gibi acı duyacağını sezerek duraksıyor. Şimdi bir de tam tersini gözünde canlandır. Gerçekte hayır demek istediğin halde evet diyenler, en ufak çatışmadan kaçınmak için alttan alarak gülümseyenler, barışı korumak adına tek kelime etmeden susmayı seçenler. Onlar bir gözlemcinin gözünde güven vermek yerine izin verircesine zayıflık sergilerler. Oysa aşırı bir izin kültürü doğası gereği istismara davetiye çıkarır. Korku ve saygı görünmez ama birbirine sıkı sıkıya bağlı iki güçtür. Burada kimseyi tehdit etmekten, bağırmaktan ya da agresifleşmekten söz etmiyoruz. Aksi halde yalnızca gizli bir zayıflık sergilemiş olursun. Gerçek psikolojik güç, duygularını yönetebilme becerisinde, kararlı bir sessizlikte, varlığını haklı çıkarmaya ihtiyaç duymayan bakışta ve sesinde en ufak bir titreme olmadan basitçe hayır diyebilme cesaretinde yatar. Machiavelli, hükümdarın keyfi bir zalimlik sergilemesini öğütlemiyordu. Aksine, insan doğasının acımasız gerçeklerine karşı bir uyarı niteliğindeydi. Çünkü gözlemlediği kadarıyla insanlar yapılan iyilikleri unutuverirler. Oysa sınırlarını net bir şekilde çizen, taşan, her adımı bir kez daha düşünmeye sevk eden liderler asla unutulmaz. Bu ilke salt siyasi arenayla sınırlı kalmaz. Aynı gerçek, iş yerindeki yönetim tarzından samimi arkadaşlıklarına, en yakın ilişkilerine kadar hayatının her alanında geçerlidir.
Bu dinamiği kavrayamayanlar, sevilmek uğruna sandalyeyi yumuşatıp rahata kaçarken ne yazık ki ciddiye alınma ayrıcalığından da mahrum kalırlar. İyi olmak gerçekten yanlış mı diye kafanda bir soru işareti beliriyorsa cevabın hayır. İyilik erdemdir. Ancak karşında çözülmeyi bekleyen derin bir ikilem var. Nezaket ikilemi. Bir yandan nazik ve adil davranmaya çalışırken, öte yandan bu tutumun sana zayıflık mı yoksa güç mü kattığını nasıl ayırt edeceksin? Ne zaman ben bu kadar iyi olmamamalıydım diyeceğin o an geleceğinde nasıl tepki vereceksin? Bir sonraki bölümde tam da bu soruların peşine düşeceğiz. Nezaketin senin zayıflığın haline dönüştüğünü gösteren işaretleri keşfedecek, adalet arayışının bazen kendini nasıl sömürüye açık bıraktığını öğreneceksin. Aynaya bakmak zordur. O an canını acıtacak ama aynı zamanda sana gerçek özgürlüğün kapılarını aralayacak. Eğer bu video sana dokunduysa hemen abone ol düğmesine tıklayarak bu yolculuğun bir parçası ol. Desteğin benim için çok kıymetli. Belki bugüne kadar sadece iyi kalmak, herkese empatiyle yaklaşmak, yardım etmek ve başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koymak yeterlidir diye öğretilmişsindir. Kim bilir, belki de hiç kimse sana bu iyiliğin de bir sınır gerektirdiğini anlatmadı. Oysa gerçek hayat bambaşkadır. Ayırt edemeyen bir nezaket, avcıların zaafını tam da bir köpek gibi korkuyu koklayarak sezmeleri için adeta bir işarettir. Yırtıcılar var ve seni avlamadan önce bu kırılganlığı fark edeceklerdir. Abone olarak hem bu döngüyü kırmana hem de güçlenmene destek olabilirsin. Karşında sessiz ama acımasız bir ikilem belirir. Ne kadar cömert ve iyi niyetli davranırsan o kadar savunmasız kalırsın. Bu durum seni derin bir iç hesaplaşmaya sürükler. Acaba sorun bende mi? Fazla mı alttan alıyorum? Kendimi gereğinden çok mu feda ediyorum? Ve en zorlu adım içindeki o iyilik duygusunu korurken sınır çizme cesaretini göstermek olduğunda atılır. Çünkü çoğumuz sertleşme ihtiyacını hemen yozlaşmaya eş tutarız. Bu noktada durur. Kincilikle kendini koruma arasındaki ince çizgiyi çizemediğimiz için özgürlüğümüzü de kısıtlama yoluna gideriz.
Gerçek şu, sana hiç söylenmedi ama güç olmadan saf nezaket bir illüzyondan ibarettir. Kendini korumayı, sınır koymayı ve sömürüldüğünü fark etmeyi bilmeyen bir iyilik, erdem değil saflıktır. Bu saflık seni duygusal hizmetkar rolüne hapseden ince bir tuzaktır ve adı doğrulama bağımlılığıdır. Zamanla iyi olan, boyun eğen, dinleyen, anlayan ve affeden kişi rolüne o kadar aşina olursun ki, karşındakinin hak etmediği durumlarda bile kendini feda etmeye devam edersin. Barışçılık ile pasifliği birbirine karıştırır, sesini kısmayı erdem sanırsın. Sonunda sadece senin teslim olduğun, sadece senin fedakarlık yaptığın, sadece senin değer verdiğin tek yanlı ilişkiler içinde kaybolursun. Psikolojide buna kendi kendini terk etme denir. İyi, sevilen biri imajını korumak uğruna önce başkalarının, sonra kendi saygını yitirirsin. Unutma ki iyilik kusur değil erdemdir. Zayıflıkla eşdeğer değildir. Fakat bilgelik olmadan salınan o iyi niyet en kestirme acı yolunu döşer. Machiavelli de bunun farkındaydı. Amacın zalimleşmen değil, insan doğasının sert gerçeklerini kavraman olmalıydı. Çünkü insan zihni kendini koruyabilen, sınırlarını çizebilenleri asla unutmaz ve onlara saygıyla bakar. Peki asıl soru şu: bu dengeyi bozmadan nasıl kuracaksın? İnsanların senden uzaklaşmasına izin vermeden ama aynı zamanda saygı duyulacak ve gerektiğinde biraz ürkülecek bir aurayı nasıl inşa edersin? Bir sonraki bölümde tam da buna odaklanacağız. Niccolo Machiavelli'nin gerçekçi bakış açısını ve stratejilerini inceleyerek özünden ödün vermeden kendini nasıl koruyacağını, saygı ve kontrollü bir korku ruhunu nasıl yeşerteceğini öğreneceksin. Bir akıl hocasından alabileceğin en değerli dersler burada başlıyor. Niccolo Machiavelli, Rönesans Floransa'sının çalkantılı döneminde, siyasi ihanet sarmalının saray koridorlarında, hanedanlar arası kanlı çatışmaların ortasında ve yozlaşmış mahkemelerin soğuk gölgesinde yaşamını sürdürdü.
Bu acımasız atmosfer ona gösterdi ki gerçek güç idealist öğretilerle değil, soğukkanlı stratejiyle el değiştirmektedir. Kendi gözleriyle tanık olduğu üzere çoğu zaman doğrular tarih sayfalarında kaybolurken çıkarlarını korumak için sınırlarını sertçe çizenler hayatta kalır. Machiavelli'nin en ünlü eseri Prens, tam da bu çarpıcı gerçekliğin akıl almaz detaylarını gözler önüne serer. Akıllı bir lider olarak bazıları tarafından korkuyla, bazıları tarafından saygıyla anıldı. Ama tek bir grup vardı ki aklını kullanmayanlar ona kulak asmadı. Korkulmak, sevilmekten daha güvenlidir derken hiçbir zaman acımasızlığı kutsamadı. Onun derdi, koşullara bağlı sevginin kırılganlığını işaret etmek ve onun yerine sınırlarını koruyan görünmez bir duvar olarak işleyen akıllı bir korku duygusu inşa etmekti. Machiavelli'ye göre gerçek otorite yıkım silahı değil, İhanetin barajını kuran, dikkat ve saygı uyandıran bir savunma hattıdır. Machiavelli, gücün yalnızca kabalığa ya da gözü dönmüş vahşete dayanamayacağını, aynı zamanda dengeli bir otoritenin inşa edilmesi gerektiğini vurgular. Sadece korku salan, nefret edilen bir lider aslında isyan tohumlarını ekmiş olur. Oysa gerçek kudret, sertlik, strateji ve özdenetimin incelikli bir bileşiminden doğar. Machiavelli'nin benimsediği cerrahi soğukluk yaklaşımı da tam olarak bu. Duyguların kontrolden çıkmasına izin vermeyen, acımasızlıkla şov yapmaktan kaçınan ama gerektiğinde kararlılıkla sınırlarını çizen bir duruş. Çünkü öfkeye yenik düşen bir yönetici dengeden sapar. Oysa akıllıca kullanılan korku çevresindekilere saygıyla karışık bir uyarı gönderir ve kimseyi en ufak bir meydan okumaya cesaret ettirmez. Bu içgörüyü kendi hayatına nasıl taşıyacaksın? Kendi geminin kaptanı olarak rotayı sen mi belirliyorsun? Yoksa başkalarının seni hangi limana yanaştıracağına mı razı oluyorsun? Sınırlarını kendi iradenle çizip koruyan bir lider misin? Yoksa sabır çizgin aşıldığında çaresizce savrulan biri mi? Asıl güç, bu çizgiyi nasıl empoze ettiğinde gizlidir. Sözcüklere ihtiyaç duymadan, tek bir kelime etmeden bile varlığınla buraya kadar deme becerisinde.
Bir sonraki bölümde nefretten uzak ama saygı ve hafif bir ürperti uyandıracak bir otoriteyi nasıl inşa edeceğini adım adım keşfedeceğiz. Bağırmadan hükmeden bir duruşun sırları burada saklı. Bir sonraki bölümde gerçek otoritenin ustalıkla nasıl inşa edildiğini keşfedeceğiz. İzlemeye devam et, çünkü tam da burada dengeler değişecek. Korkulmakla nefret edilmek arasındaki ince çizgi güç ilişkilerinin kaderini tayin eder. Bu çizgide yanılmadan yürümeyi öğrenemezsen, ya pasifliğin istismara davetiye çıkaran tuzağına kapılırsın ya da tiranlığın isyan tohumlarını eker duruma gelirsin. Oysa gerçek otorite, sertlik, adalet ve stratejinin hassas dengesinde yatar. Bu denge yalnızca az kişinin ustalaşabildiği bir sanattır. Unutma, korku salmak demek, saldırganlıkla bağırmak, aşağılamak veya sürekli tehdit etmek değildir. Bunlar saygı değil, terördür ve terörün bir son kullanma tarihi vardır. Eninde sonunda kendi aleyhine döner. Machiavelli'nin de vurguladığı gibi bir liderin nefret edilmekten kaçınması hayati önem taşır çünkü nefret sessiz bir zehirdir. İnsanlar korkuyu göğüsleyebilir ama onurlarına müdahale edildiğinde uzun süre direnemezler. Senin amacın ise sınırlarını ihlal etmeye kimsenin cesaret edemeyeceği kadar saygı uyandırmak ama aynı zamanda arkandan adaleti asla sorgulanmayacak kadar emin, dedirtecek kadar adil olmaktır. Bu yaklaşımı hayatına nasıl uyarlayabilirsin? Öncelikle her adımında kararlı bir duruş ve tutarlı bir davranış sergilemelisin. İnsanlara saygısızlığın bir bedeli olduğunu, sözlerinin ağırlığını ve yokluğunun hissedildiğini kelime sarf etmeden hissettirmelisin. Elbette bu güç bir gecede kazanılmaz. Küçük ama etkili adımlarla başlar. İçten bir hayır söylemekten kaçınma. Kendini savunma gereği duymadan zehirli diyaloglardan uzaklaş, sınırlarını anlamış ama test edenlere tekrarlanan açıklamalar yapmak yerine davranışlarınla netlik sağla. Duygusal alanına sahip çıkarak hiçbir tartışmaya girmeden benim kurallarıma göre oynanır mesajını verirsin.
Üstelik psikoloji de sabit. Sesini yükseltmeden, çatışmadan kaçınarak inşa edilen sessiz otorite uzun vadede çok daha sağlam bir saygı kazandırır. İşte bu, kullanılmadığında bile etkisini yitirmeyen gerçek bir gizli güçtür. Karşı taraf seni korkutmandan değil, saygısızlığa asla tahammül etmeyeceğine inandığı için iki kez düşünür. Peki ya yine de sonuç alamazsan? Savunmaya geçtiğin halde hala test edildiğini, kullanıldığını ya da görmezden gelindiğini mi hissediyorsun? İşte karşımıza en kırılgan alan çıkıyor. Zihninin derinliklerindeki boyun eğme alışkanlıkları, çatışma korkuları ve gerçek sınırlar çizme zorluğu. Bir sonraki bölümde tam da bu noktalara ineceğiz. Hem düşünce kalıplarının hem de geçmiş deneyimlerinin sana neden saygı kazandırmayı engellediğini ortaya çıkaracağız. Ardından bu kısır döngüyü nasıl kıracağını, yeni ve sağlam bir kimlik inşa ederken nasıl güç, netlik ve sarsılmaz bir duruş kazanacağını adım adım öğreneceksin. Artık saygı talep etmenin, kararlı duruşun ve gerektiğinde ince bir ürperti uyandırmanın ne kadar hayati olduğunu kavradın. Şimdi sıra en zorlu adımda, kendi iç dünyana dönüp bu kavramları sadece zihninde değil, kalbinde de özümsediğinden emin olmada. Çünkü bilgiyi alıp uygulamaya geçirmeden gerçek bir dönüşüm mümkün değil. Hala, ya başkalarını incitirsem? Ya beklentilerini boşa çıkarırsam? Ya kendimi savunmaya kalkarsam? Kaygıları yaşıyorsan, sorun tam da bu korkuların kaynağında saklıdır. Ve gerçek değişim, o gölgede yaşayan sesleri cesaretle yüzeye çıkardığında başlar. Çoğu kişi çocukluğundan itibaren herkesi memnun etme dürtüsüyle büyütülür. İyi davrandığında sevileceğini, hayır dediğinde bencil olarak yaftalanacağını, fikir ayrılığına düştüğünde ise duygusal cezalarla karşılaşacağını ince bir nüansla öğrenir. Bunun sonucu olarak huzuru korumak uğruna sözünü yutan, kimseyi kırmamak adına taviz veren ve hak ettiğinden fazlasını kabullenmeyi alışkanlık haline getiren yetişkinler ortaya çıkar. Çünkü sınır çizmek yanlış biçimde kaybedilecek sevginin eşdeğeri sayılır. Bu aslında zararlı bir zihinsel tuzaktır. Seni duygusal bir köle konumuna mahkum eden, farkına varmadan tekrarladığın bir senaryo.
Dahası bu döngü ne kadar çok yinelenirse o kadar kökleşir. Her hayır deme ihtiyacını bastırdığında sarf edilen her evet, iradeni değersizleştirdiğin bir ilan gibidir. Çatışmadan kaçındıkça haksızlık büyür, affetmeyi erteledikçe sömürüye onay verirsin. Öncelikle kavraman gereken şu: saygı dışarıdan dayatılan bir ödül değil, içsel sağlamlığa dayanarak kendi kendine filizlenen bir erdemdir. Ruhunda ördüğün sarsılmaz yapı olmadan dışarıya yansıyan otoriten kabul görmez. Kendine duyduğun sevgi ve hürmet, karşındakilerin sana hürmetle yaklaşmasının temel taşıdır. Kendini korumayı hak ettiğine içtenlikle inanmadığın sürece sınırlarını savunmak bir hayalden öteye geçemez. Öz değerin üzerinde dolaşan gölgeler, başkalarının da seni ciddiye almasını engelleyen en büyük bariyerdir. Yeni kimliğini inşa etmek büyük adımlarla değil, attığın küçük ama bilinçli kararlarla başlar. Korkunun seni nerede susturduğunu fark et. Hangi ortamlarda kendini geri çekmek zorunda kaldın, hangi yüzlerin karşısında gerçek rengini sakladın? Şimdi bu gizli senaryoları tek tek dağıt ve yerlerine strateji, kararlı duruş ve hakikatle örülü yeni alışkanlıklar yerleştir. Sesini duyurmak için bağırmana gerek yok. Varlığınla buraya kadar dediğinde bazıları rahatsız olacak, seni mesafeli, kibirli ya da soğuk olarak yaftalayacak. Unutma, bu tepkiler seninle değil, onların seni kontrol çabalarıyla ilgilidir. Her yeni sınır beyanın pasifliğinden beslenen dinamikleri sarsar. Elbette bu yolda bazı kişiler geride kalacak. Ama seni sömüreceklerin gitmesi gerçek özgürlüğe attığın ilk adımdır. Kendi iç gerçekliğinle uyum sağladığında dış dünyada sana göre şekillenir. Bir zamanlar sesini duyurmaya çabaladığın insanlar şimdi kulak kesilir. Enerjini tüketen ilişkiler ya kendiliğinden çözülür ya da sağlıklı bir dönüşüme uğrar. Sevgi için yalvarmayı bıraktığında etrafındakiler sana otomatik olarak saygı göstermeye başlar. Çünkü artık her istediğinde ulaşabileceğin biri değilsindir. Unutma ki kolay elde edilen her şey gözden düşer. Oysa ulaşılması güç bir varlık, kendini koruyan ve hak ettiğini bilen bir duruşla hem öz saygını hem de başkalarının sana duyduğu değeri kat be kat arttırır.
Yine de eksik bir halka var. Bugüne dek ele aldığımız tüm içgörüleri bir araya getirecek o kilit parça. Psikolojinin, felsefenin ve davranış bilimlerinin özünü kavradın. Ama hala zihnini kurcalayan şu soru duruyor. En nefret ettiğin otoriter modele dönüşmeden elindeki gücü nasıl ustaca dengeleyeceksin? Sınır çizme kararlılığını, saygıyı ve içsel bütünlüğü nasıl koruyacaksın? İşte şimdi, tam da bu ince denge sanatını adım adım keşfetme zamanı. Hayatının bu noktasında bir tercih yapmak zorundasın. Ya başkalarının beklentilerini karşılayarak değerini nihayet fark etmelerini umut etmeye devam edeceksin. Ya da duygusal kırıntılar peşinde koşmayı bırakarak gerçek saygıyı hak eden kararlı bir duruş ortaya koyacaksın. Çünkü acımasız gerçek şudur. Sen kendi ihtiyaçlarını dile getirmedikçe kimse sana onları sunmaz. Bu vicdansızca soğuk olmak ya da acımasız bir zorbaya dönüşmek anlamına gelmez. Aksine ayağa kalkmak, görünmez bir kale gibi sınırlarını yükseltmek, manipülasyon girişimlerine kayıtsız kalmak ve buradan öte geçmezsin diyen sessiz bir kararlılıkla duruşunu korumaktır. Gerçek güç, yüksek sesle bağırmak yerine duruşunla, gösteriş yapmadan sözlerinle ve keskin bakışlarınla hissettirilendir. Bu güç, sevilmek için çabalamayı bırakıp saygıyı hak ediyorum demeye başladığın anda filizlenir. Machiavelli de yüzyıllar önce keşfetmişti. İnsan sevgisi geçici, koşullara bağlı ve kendi çıkarlarına göre şekillenir. Oysa özenle inşa edilen saygı kendi ayakları üzerinde durur, zamanla güçlenir ve hiçbir dış etkene boyun eğmez. Araman gereken ise başkalarının onayı değil, kendi içsel egemenliğindir. Gerçek değişim, iyi olmak tek başına yeterli değil gerçeğini içselleştirdiğin anda başlar. İyiliğin arkanı kollayacak bir kalkan ve gerektiğinde savunmana yardım edecek bir kılıç haline geldiğinde artık mağdur değil, kendi ayakları üzerinde dimdik duran tam bir insan olursun. Verdiklerin kaybetme korkusundan değil, içtenliğiyle akar. Sevgini bütün bir yürekle, korkusuzca sunar ama asla sömürülmeye rıza göstermezsin. Affetmek senin doğanda vardır ama yaşanılan her anıyı kalbinde saklarsın. Unutmak değil, akıllıca sınır çizmek bilincindir bu. Geri çekilmeyi tam zamanında soğukkanlılıkla bilen yegane kişi sensindir. Öyle ki bir daha kimse seni küçümsemeye cesaret edemez.
Şimdi senden duymak istiyorum. Hangi alanda artık geri çekilmek yerine kendini tam anlamıyla ortaya koyman gerektiğini hissediyorsun? İş yaşamında mı, ailenle iletişiminde mi, yoksa özel ilişkilerinde mi sınır çizme zamanı geldi? Yorumlara yaz. Cevabın benzer mücadeleleri yaşayan başkalarına da ilham verebilir. Unutma, gerçek dönüşüm nerede zayıf düştüğümüzü kabul ederek başlar. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, videonun herhangi bir anı seni sarsıp düşündürdüyse hemen ileri atıl, duran yerin burası olmamalı. Bir sonraki videoda en az bu kadar kritik kavrayışlar içeriyor. Sakın es geçme, erteleme. Saygı psikolojisini öğrenmek sadece ilk adım. Asıl gerçek yolculuk şimdi başlıyor.